Sevgili arkadaşlar, ülkemizin güney doğusunda bir yolculuk yapıyoruz. Şu anda Van'dayız. Harran istikametine doğru gidiyoruz. Burada hava şu anda buz gibi. Fakat şimdi sizi çok sıcak bir yere götüreceğim. Nereye götüreceğim? Hemen arkamda binaların üstünde şu anda Venüs müthiş bir güzellikle parlıyor. Şöyle yakınlaştırdığımız zaman güneybatıya doğru baktığınızda Venüs'ü her akşam gördüğünüz gibi bu akşam da bütün güzelliğiyle görebiliyorsunuz. Her akşam gün batımından sonra başınızı güneşin battığı yerden biraz güneşe çevirin. Bu muhteşem güzelliği mutlaka seyredin. Venüs gezegeni dünyaya 38 milyon kilometre uzaklıkta en yakın gezegen. Mars 55 milyon kilometre, diğerleri daha da uzak. Ama şu anda diğer gezegenler de Jüpiter ve Satürn'de görülüyor. Çok güzel bir vaziyette. Şimdi Harran'a gidiyoruz dedim. Neden dedim? Çünkü bu bütün güzelliğiyle görünen Venüs için Harran'da her hafta elleri çalgılı genç kızlar Venüs Tapınağı'nda müzikli bir ayin, bir ibadet gerçekleştirirlerdi. Peki bu kızların elinde neden ud ya da benzeri müzik aleti vardı? Neden Harran'da Venüs için bir tapınım alanı vardı? Bunları size anlatmak için Venüs'ü en güzel seyredebileceğimiz ülkemizin en güney batısında Knidos Antik Kenti'ne, Muğla sınırları içerisinde Datça'da bulunan Knidos Antik Kenti'ne gidelim. Gelin size Venüs'ün hikayesini orada anlatayım.
Bu gezegeni görebiliyoruz. Antik dönemde Yunanlılar iki ayrı gezegen zannetmişler. Güneydoğu'da ve Güneybatı'da görünen, hem sabah hem akşam görülen bu gezegeni iki ayrı gezegen zannetmişler. Ne zaman ki Pisagor bunun yörüngesini takip edip de her ikisinin de aynı gezegen olduğunu fark edince Venüs gezegeninin güzelliği dilden dile, şiirlerle yayılmaya başlamış. Fakat Venüs gezegenine biz bugün hemen içinde bulunduğumuz Knidos antik kentinde yuvarlak tapınaktan bakıyor olsak da Yunan mitolojisinde Afrodit, güzelliğin tanrıçası olan Afrodit'le özdeşleştirildiği için Afrodisyas adı verilen pek çok önemli tapınım yeri Venüs gezegeni için oluşturulmuş. Şöyle ki Venüs gezegeninin, yani Venüs, unutmayalım ki Afrodit tanrıçasının, tanrıça Afrodit'in Romalılarca kullanılan ismidir. Çünkü Yunan mitolojisindeki Afrodit Venüs olarak Roma'da, İştar ve İnanna olarak da Mezopotamya bölgesinde anılmış olan aşkın, sevginin ve güzelliğin tanrıçası olan aynı kişidir. Meşhur Hesiodos Teogonyası'nda bize tanrılar hakkında bilgi verirken, Yunan mitolojisinin tanrıları hakkında bilgiler verirken Afrodit'ten de bahseder ve meşhur Kronos'un babası Uranüs'ü cinsel organını keserek denize attıktan sonra denizin köpükleri arasında Afrodit'in doğduğunu bize anlatır. Dolayısıyla Afrodit güzelliğin tanrıçası olarak cinsellikle de ilişkilendirilmiş olmasının sebebi biraz da bu. Ve Afrodit, Venüs ilerleyen dönemlerde İslam edebiyatına da konu olmuş. Çünkü cahiliye dönemi Araplarında bir gökyüzü teslisi, güneşin, ayın çocukları olarak Zühre yıldızı da Venüs'ün Araplarca kullanılan ismi olmuş. Türk İslam edebiyatında da Nahit ismiyle çalgıyı seven, eğlenceyi seven, genellikle bir kadın olarak tasvir edilen kişi yine Venüs olmuş. Bakınız, Venüs bütün aslında dini geleneklerde, inanışlarda hep kadın olarak tasvir edilen bir tanrıça. İslam edebiyatına baktığımız zaman Baki, meşhur Kanuni Sultan Süleyman dönemi şairi Zühre'den bize bahsederken, yani Venüs'ten bize bahsederken elinde genellikle ud ile ya da sazıyla onu tasvir eder. Yine eski Türklerde Yaruk Yulduz, yani parlak yıldız, parlak gezegen adıyla gerek Kaşgarlı Mahmut'un Divanı Lügat-ı Türk'ünde gerekse Kutadgu Bilig'de biz yeniden Venüs'ün anıldığını görüyoruz. Eski Türkler bu gezegene Çolpan Yıldızı adını vermişler. Çolpan aslında bütün gezegenlerin yörüngelerini düzenleyen eski Türk inanışlarındaki tanrının adı. Fakat bu gezegenlerin yörüngelerini düzenleyen tanrı aynı zamanda gezegenlerin en güzeli olarak kendisini gösteren Venüs'le de özdeşleşmiş. Bu yüzden Venüs'e eski Türkler Çolpan Yıldızı da demişler. Bu bazen çoban yıldızı olarak da karşımıza çıkmış. Çünkü eskiden denir ki çobanlar kendi yönlerini çoban yıldızına bakarak bulmaya çalışırlarmış. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Gökyüzünde en parlayan, en güzel parlayan gezegen Venüs'tür. Çünkü 38 kilometrelik uzaklığıyla dünyaya en yakın gezegen Venüs'tür. 55 bin kilometre ile Mars ikinci sıradadır dünyaya yakınlık açısından. Fakat 38 bin kilometresiyle Venüs dünyaya en yakın gezegen olduğu için bakın bu kadar net, bu kadar güzel bir şekilde parlıyor. Venüs gezegeninin özelliğini, özelliklerini yakından keşfetmek isteyen insanoğlu 1960'lı yıllardan itibaren bu gezegene uzay araçları göndermiş. Şöyle rüzgar sesimi engellemesin diye biraz daha rüzgarın az olduğu yere doğru kayalım. Bu uzay araçlarını özellikle Sovyet Rusya, SSCB. Hocam sen de şöyle geç, orada zannediyorum ki daha az rüzgar. 1960'lardan itibaren buraya pek çok uzay aracı gönderilmiş ve şu anda yörüngesindeki gezegenlerindeki uzay araçlarıyla zaten En çok insan ürünü yapının etrafında dolaştığı gezegen Venüs gezegenidir. Mars'tan bile daha fazladır çünkü 1970'lerde, 80'lerde Amerikalılar ve Ruslar, Sovyet Rusyası o Soğuk Savaş döneminde adeta birbirleriyle yarışırcasına Venüs gezegenine uzay araçlarını göndermeye devam etmişlerdir. Ve bu günümüze kadar gönderilmeye devam etmiş. 2000'li yıllarda da biz Venüs gezegenine bu meşhur uzay araçlarını göndermeye devam ettik. Oradan insanoğlu olarak insanoğlunun elinin değmeye başladığı, artık ulaşmaya başladığımız bir gezegen olarak pek çok önemli buluşa imza atmamıza vesile olan ayrıntıları Venüs'ten toplayarak bilgileri dünyaya getirdik. Bu sebeple Venüs gezegeninin özellikle de bize yakın olması sebebiyle çok alaka gösterilen bir gezegen olduğunu yakın tarihimizde bilmemiz gerekiyor. Şu anda Knidos Antik Kenti'ndeyim demiştik. Knidos Antik Kenti ülkemizin, Anadolu'nun en güneybatısında yer alan bir antik kent olduğu için buradan Venüs'ün şu muhteşem görünüşü eşliğinde dairevi bir tapınak yapılmış. Afrodisyas, Afrodit Tapınağı. Hatırlayacak olursak Ege'mizin tetrapilonuyla ve stadyumuyla meşhur olan Afrodisyas antik kenti de Afrodit'e adanmış bir başka şehirdi. Ve aslında Afrodisyas, Afrodit için adanmış şehirlerin genel adıydı. Fakat bunların en meşhuru bizim Aydın yakınlarındaki antik kentimiz. Burada da Knidos antik kenti hem Dionysos'a adanmış hem diğer tanrılara adanmış tapınakları, ki bunların hepsi Bizans döneminde kiliseye çevrilmişlerdir. Bunların en yüksek noktasında şu anda bizim üzerinde bulunduğumuz yuvarlak tapınak milattan önce 2. yüzyıla, yani günümüzden 2200 yıl öncesine tarihlenen taşlarıyla hala etkileyici bir şekilde görünmeye, varlığını sürdürmeye devam ediyor. Biz şu anda bu yuvarlak tapınağın üstündeyiz. Hemen yanı başımızda ayın çok güzel ışığının vurduğu koyuyla Knidos antik kenti de burada yer alıyor. Yine antik dönem tarihçilerinden Strabon bize Knidos antik kenti hakkında bilgi verirken özellikle ikiye bölünmüş bir kent olarak buradan bahsediyor. Çünkü denizin burada oluşturmuş olduğu doğal engeller şehrin ikiye bölünmesine sebep olmuş ve işte tam bu noktada bizim bulunduğumuz yüksekçe noktasında da Afrodit adına işte muhteşem bir tapınak burada yapılmış. Güneş battıkça, hava kararmaya başladıkça Venüs'ün daha da güzel bir şekilde görünmeye başladığı dikkatinizi çekmiştir zannediyorum. Bakın şu anda Venüs'ün belki de Türkiye'mizden en güzel göründüğü noktadayız. Burada Venüs gezegeninin parlaklığı artık göz kamaştırmaya başlamış. Bu dönemde Gökyüzüne baktığımız zaman tam bu saatlerde yıldızlar da az görüldüğü için gökyüzünde en parlak olarak görebileceğimiz gezegen Venüs'tür. Aynı istikamette biraz daha sağ alt tarafta Mars ve Merkür gezegenleri de bulunuyor olmasına rağmen Venüs kadar parlak gözükmezler. Çünkü Venüs güneşten aldığı ışığı içinde depolar adeta ve daha parlak bir şekilde etrafa yansıtır. Tam da gün batımında batıya doğru Venüs istikametine doğru biz güzel bir güneş ışığı parlamasıyla Venüs'ün en güzel görüldüğü zamanı tam bu saatlerde yakalamış oluyoruz. Dolayısıyla kıymetli dostlar, antik dönemden itibaren gökyüzünde insanoğlunun çıplak gözle seyredebildiği 7 tane gezegen. Bunlar sırasıyla Güneş ve Ay, Mars, Jüpiter ve Satürn gezegenleri Dünya ile birlikte dönen 7 seyyare, 7 gezegen olarak her zaman alakaları cezbetmiştir. Henüz daha bizim modern teleskoplarla, cihazlarla gördüğümüz Uranüs ve Neptün gezegenleri çıplak gözle görülemediği için eski dönem insanlarınca seyredilememekteydiler. Fakat örneğin Babilliler M.Ö. 7. yüzyıla tarihlenen bir tablette işaretle ta M.Ö. 1700'lerde Venüs gezegeninden bize bahsedildiği görülebilmekte. Yani düşününüz ki Babilliler bize Venüs'ten bahsetmişler. Ardından Yunanlılar. Fakat Yunanlılar Babillilerden biraz daha sonra. Neden mi? Çünkü biz bugün Yunanistan ana karasına baktığımız zaman herhangi bir Afrodit tapınım yeri göremiyoruz. Sadece Anadolu'da görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Çok yüksek ihtimalle Mezopotamya bölgesinin İştar ve İnanna kültleri Fenikeliler vasıtasıyla Batı Anadolu'ya doğru gelmeye başladığında biz Afrodit'i Yunan dünyasına tanıtmaya başlamış olduk. Çünkü Yunanlılar henüz daha 1. Zeus kuşağında Afrodit'i anmamışlardır ve Yunan ana karasında Afrodit adına bir tapınım yeri olmamıştır. Yani Afrodit, diğer adıyla Venüs, geç dönemde Yunanlıların tanıştığı tanrılardan bir tanesidir. Güzelliğin ve aşkın tanrıçası olan bu güzel tanrıçayı biz İnanna İştar kültünün devamı olarak Babillilerden devr almış görünüyoruz. Yunanlıların Afrodit'i, Romalıların Venüs'ü, Türklerin Çolpan yıldızı, yakın dönemin İslam edebiyatının ise Zühre'si ve diğer adıyla Nahid'i işte tüm güzelliğiyle karşımızda duruyor.